Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Uşak hissesinin teknik analiz incelemesini bakacağız. Dün Twitter adresimde de paylaşmıştım Uşak hissesine detaylı bir analiz yapacağız diye. Öncelikle burada yapacağımız yorumlar yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Tamamıyla teknik analiz doğrultusunda Uşak hissesinin analiz yorumlarını yapacağız. E, tabii ki bu yorumlara göre e, kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Tamamıyla kendi görüşlerinizi katarak bizim burada anlattıklarımızı değerlendirerek ona göre kendinize bir yol haritası çizebilirsiniz. Evet, Uşak hissesi yedi kırk sekiz Cuma günü tavan oldu. Bir süredir Twitter'da paylaşıyoruz arkadaşlar. Uşak hissesi önemli bir yükseliş gerçekleştirebilir diye. Şöyle baktığımız zaman beş seksen tarihi zirve noktasıydı. Burayı kırdıktan sonra onaya geldi. Hatta altında günlük kapanışlar geldi ama daha sonra yükselişini devam ettirdi. Peki Uşak hissesi bundan sonraki süreçte neler olabilir? Bunu konuşalım. Evet, şöyle Uşak hissesinin aylık grafiğine baktığımız zaman burada bazen bakarsınız arkadaşlar, evet bir hisse tarihi zirvesinin çok üzerindedir ama endeks bazlı, dolar bazlı grafiğine baktığınız zaman belki çok diplerdedir. Günlükte çok yüksektedir ama aylık grafiğine baktığınız zaman çok diplerde olan bir hissedir ve Uşak hissesi de öyle arkadaşlar. iki bin on bir tarihi zirve noktası beş seksen, yani iki bin on bir yılında elli sekiz bin liralık hisse alan, Uşak hissesi alan bir vatandaşın şu an parası yetmiş dört bin lira olmuş arkadaşlar. Enflasyon karşısında ciddi manada, endeks karşısında, her şeyin karşısında ciddi manada erimiş bir e, hisseden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu hissenin bu fiyatlarda olmaması gerekiyor arkadaşlar. E, birçok hisse var tabii ki. Bunları da her sürekli analizini yapacağız arkadaşlar. Şöyle kısaca baktığımız zaman iki bin on bir yılında altın yaklaşık seksen beş doksan yüz liraydı arkadaşlar. Yani e, Uşak hissesinde yaklaşık e, altı yüz yedi yüz gram altın alırdı arkadaşlar elli sekiz bin lirayla. Dolayısıyla şu an altının fiyatına baktığımız zaman bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin altı yüz işte bu civarlarda diyelim. Yani elli sekiz gram altınla beraber ve yani elli, e, o günkü fiyatlara baktığımız zaman altın değeri yaklaşık elli sekiz bin liranın değeri yaklaşık bir milyonun üzerinde olacaktı. E, ne oldu bu adamın parası? yetmiş dört bin lira oldu. E, parası pul oldu arkadaşlar. Dolayısıyla e, Uşak hissesi e, endeks bazında, genel anlamda bazda ciddi manada e, değer kaybetmiş bir hisse olarak gözüküyor. Peki böyle mi kalır? Ben kalacağını düşünmüyorum. E, biraz sonra birkaç tane de hisse örneği vereceğim. Tabii ki hisseler birbiriyle teknik anlamda e, değerlendirebilir ama tabii ki bilançoları, hissenin yapacağı yatırımlar da önemli ölçüde etkileyecektir arkadaşlar. Ama ben şu an için sadece teknik anlamdaki kısma bakıyorum. Çünkü teknik anlamda on bir yıldır, on iki yıldır hareket etmeyen bir hisse Yavaş yavaş o direnci kırdıysa artık bundan sonraki süreçte e, adından söz ettirecek e, diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Uşak hissesi arkadaşlar iki bin on bir yılındaki tarihi zirve noktasını kırdı. Ve şöyle basit anlamda baktığımız zaman e, bu bölgede de özellikle yükseliş düşüş yükseliş düşüş yükseliş düşüş ve yükseliş olarak devam ediyor. Ve şu bölgeden baktığımız zaman da tabii ki an, aylık anlamda şöyle logaritmik grafiğini aldığımız zaman teknik anlamda hedefi yaklaşık on bir on iki lira gözüküyor arkadaşlar. Ee, Uşak hissesinin şu an için e, kısa vade hedefi. Ben daha uzun olacağını düşünüyorum. Çünkü tabii ki burada da ciddi manada bir çanak formasyonu var arkadaşlar. Ve bu çanak formasyonu sonuna kadar devam edecektir. Şöyle de baktığımız zaman e, Fibo uzatma seviyesine de bakalım. Bakın bu bölgeden aldığımız zaman Fibo uzatma seviyesini yaklaşık bakın e, şu an için sekiz otuz sekiz yedi yirmi bir direncinin üzerine atmış. Genel anlamda bu seviyeleri geçtikten sonra arkadaşlar e, birçok hissede e, yani yukarı yönlü devam ediyor. Yani buradaki Fibo yüzde yüz altmış bir. Eğer buradaki yetmiş sekiz altmış seviyesi geçilirse yüzde yüz altmış bir nokta seksen veya iki yüz altmış bir seviyelerine kadar devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Uzun vade analizi bu. Bunu sakın unutmayın. Ee, kısa vade belki on, on bir, on iki seviyelerine görür. Bu ayrı konu ama ben uzun vadeden bahsediyorum. Belki uzun vade altı ay, bir yıl bu sürebilir. Ama e, yani önümüzdeki süreçte Uşak'ta ciddi bir potansiyel olabilir arkadaşlar. E, on dokuz seviyeler hatta altmış beş seviyelerine kadar yükseliş devam ettirebilir. Şöyle de e, çanak formasyonunun kırılımıyla beraber çanak formasyonu yukarı yönlü katlaması aylık anlamda, bakın şöyle aldık. Hiçbir şey yapmadık. Aylık anlamda baktığımız zaman arkadaşlar, aylık anlamda logaritmik bakılır grafiklere genelde. Bakın şuraya koyduğumuz zaman yaklaşık formasyon hedefi çanağın katlaması doksan lirayı gözüküyor arkadaşlar. doksan lira. Size fiyatı uçuk gibi gelebilir arkadaşlar ama doksan lira Uşak hissesinin olması gayet normaldir. Şöyle birkaç tane hisse bakalım arkadaşlar. Mesela Adel biliyorsunuz inanılmaz bir yükseliş gerçekleştirdi. Tabii ki Adel'le Uşak'ı kesinlikle temel anlamda karşılaştırmıyorum arkadaşlar. Teknik anlamda sadece grafiğini açıyorum. Bakın Adel'in grafiğini açtığımız zaman arkadaşlar, bakın Adel <clears throat> şu bölgede, burası iki bin on üç yılı arkadaşlar. iki bin on üç yılında direnç, bakın bu bölgede direnç, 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 şurada da çarpmış ve bu direnci kırdıktan sonra yaklaşık on yıllık bir direnç kırılıyor arkadaşlar. Aylık anlamda kırılım noktası otuz yedi lira. Geldiği fiyat neresi arkadaşlar? dokuz yüz lira. otuz x'lik bir hareket yapıyor arkadaşlar. Mesela hemen aklıma gelenlerden biri Borusan'a bakalım. Mesela Borusan, hemen Borusan'a da baktığımız zaman e, Evet, Borusan'da şu an için beş yüz seksen sekiz lira arkadaşlar. Borusan bakın şu bölgeden aldığımız direnç noktası. Şu bölge direnç kırdıktan sonra onaya geliyor ve inanılmaz bir şekilde yükseliş geliyor. Onaya geldiği seviye yirmi dört lira, hissenin gördüğü fiyat beş yüz seksen sekiz lira. Fibo yüz altmış bir nokta sekiz seviyesini geçmiş. İki, yani inanılmaz bir potansiyel var, yukarı doğru gider mi? Bir bakacağız arkadaşlar. Gidebilir. Yani iki bin yüz doksan dört seviyeleri gözüküyor. Görül-, gözükür mü? Görülebilir mi? Uzun vadede görülebilir. Ve, e, yaklaşık burada da on iki yıllık bir direnç kırılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla Uşak hissesinde bu tarz bir kırılım gerçekleşiyor ve bu kırılımla beraber artık Uşak hissesinin önünün açık olacağını düşünüyorum. Sadece bu mu arkadaşlar? Şimdi Uşak hissesini isterseniz bir de dolar bazlı bakalım. Yani dolar bazlı Uşak hissesi ne durumda? Ee, endeks bazlı. Bakın Uşak hissesinin dolar bazlı grafiği arkadaşlar. Uşak hissesinin şu an için dolar bazlı tarihi zirvesi üç otuz dört. Yani üç lira otuz dört, üç dolar otuz dört sent. Bu da demek oluyor ki dolar bugün itibariyle kaç para arkadaşlar? yirmi beş lira. yirmi yedi idi, yirmi beşe düştü. yirmi beş lira veya yirmi altı önemli değil. yirmi beş lira hesap edelim. yetmiş beş, otuz dört de oradan gelse seksen iki lira olması lazım. Yani tarihi zirve seviyesi seksen iki lira şu an. Şu an seksen, seksen yani biz, e, üç dolar diyelim arkadaşlar. yirmi beşte yetmiş beş lira. Yani basit bir anlamda biraz önce seksen iki çıkartmıştık. seksen dokuz demiştik. E, yetmiş beş seksen arası bir değer arkadaşlar. Biz neredeyiz? Aylık anlamda trend kırılmış. Şurada bir direnç var. Bakın buraya da geçmiş. İlk gideceği yer nokta sıfır otuz dokuz. Daha sonra sıfır elli üç, sıfır elli üçten sonra artık, e, daha ciddi bir yükseliş başlayacaktır. Uşak hissesinde arkadaşlar gördüğünüz üzere dip seviyelerdeyiz. Yani burada bakın bir formasyon kırılımı gel-, gerçekleşmiş. Hemen şu bölgede şuraya aldığımız zaman yaklaşık sıfır elli üç seviyelerine kadar yakın kısa vade he-, hedefi var Uşak hissesinin. Sadece dolar bazlı bakmayalım arkadaşlar. Dolar bazlı. Bir de bir de endeks karşısında ne olmuş? Endeksin fiyatı yedi bin yedi yüz otuzlardaydı en son. Fark et. yedi bin yedi yüz on beşti herhalde arkadaşlar. on beş on altı idi. Şöyle endeks bazlı grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar, bakın endeks bazlı Uşak hissesinin fiyatı ne olması gerekiyor arkadaşlar? Zirve seviyesi burası. yetmiş sekiz lira. Yani Uşak hissesi iki bin on bir yılında endekse göre yetmiş sekiz lirayı görmüş. Yani yetmiş sekiz, endeks yetmiş sekizi gördü mü Uşak hissesi? Görmedi. Ama, e, endekse göre yetmiş sekiz lira seviyelerine gelir ise daha iki bin on birin zirvesini görmüş olacak arkadaşlar. Bakın iki bin on birin zirvesini görmüş olacak. Ve dolayısıyla bakın şurada da ciddi bir, bunu Twitter'da da paylaştım ben. Bakın burada da fiyatlar aşağı yönlü giderken burada yukarı yönlü gitmiş bir pozitif uyumsuzluk var. Ve pozitif uyumsuzlukla beraber bakın burada dokuz on üç yakın direnç noktaları, daha sonra şu bölgeler on üçler ve daha sonra da önü açık devam ediyor Uşak hissesinin uzun vade.
R S I noktasına baktığımız zaman da bakın buradaki şu zirve kırılmış arkadaşlar. Yani şuradaki zirve R S I olarak şuradaki zirve kırılmış. R S I'de artık özellikle buradaki sarı bölgenin üzerine atmasıyla beraber şuradaki fiyat kaç? altı sekiz seksenlerin üzerine atmasıyla beraber Uşak hissesinde ciddi bir yükseliş hareketi gözüküyor arkadaşlar. Bunun gibi birçok hisse var arkadaşlar. Emin olun bunları tek tek analizini yapacağım önümüzdeki günlerde. Biraz önce Adel'e bakmıştık. Bakın Adel'in e, endeks bazlı grafiğine bakalım arkadaşlar. Endeks bazlı grafiğine X yüz çarpı yedi bin yedi yüz on altı diyelim. Evet, Adel'e baktığımız zaman bakın Adel endeks bazlı grafiği tarihi zirvesi burası arkadaşlar. Yani iki yüz kırk bir liraymış e, iki bin on beş zirvesi. Yani hatta şunu şöyle alalım. Şuradaki zirvesi yaklaşık iki bin on üç yılında, bakın şurada da grafik gördüğünüz gibi yorulmuş zaten. Şöyle tam aldığımız zaman yaklaşık şöyle hemen hemen şu bölgeler. Ama şöyle alsak daha doğru olur. Yani iki bin iki yüz otuz lira seviyesindeymiş Adel. Ne zaman? iki bin on üç iki bin on beş seviyelerinde bu seviyeyi kırdıktan sonra neredeyse nereye gitti? sekiz yüz yirmi dokuz, yani üç x'lik bir hareket yaptı. Uşak'ta daha iki bin on bir zirvesi yetmiş sekiz lira gözüküyor. yetmiş sekize gelmesi lazım ki ondan sonra yetmiş sekizin üzerine çıkması lazım. elli sekiz bin lira para yatıran arkadaşın kâra geçmesi lazım. Borusan'a bakalım arkadaşlar. Biraz önce açtık ki Borusan'a bakalım. Hemen şu Borusan'a geldiğimiz zaman bakın Borusan'da da <clears throat> baktığınız zaman ciddi bir hareket var. Evet var. Borusan şöyle bakalım. Burası ne zaman görmüş? iki bin yirmi bir zirvesi arkadaşlar bakın. iki bin yirmi bir zirvesi yüz doksan altı liraymış. iki bin yirmi bir zirvesine yeni görmüş, yeni kırmış, yakın zamanda Haziran ayında kırmış ve beş yüz seksen sekize gitmiş. Ve uzunca bir süredir yatırımcısını zararda bekleten bir hisse aslında. Baktığımız zaman iki bin yirmide yani burada kaç paraymış? seksen dört liraymış. Şuraya baktığımız zaman iki bin yirmi Şubat ayında yine seksen dokuz, yüz lira civarındaymış. Yani endekse karşı endeks bazlı baktığımız zaman Borusan aslında iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Şubat'ta daha herhangi bir şey yapmamış. Enflasyon karşısında burada alan adamın parası erimiş arkadaşlar. Bu tarz baktığınız zaman hisseye siz bunu <coughs> zirvedeymiş gibi görürsünüz ama çok çok diptedir. Mesela ben daha önce Sasa'yı analiz etmiştim arkadaşlar. Bakın Sasa, tabii ki Sasa ile asla hiçbir hisseyi kıyaslamıyorum. Böyle bir düşünce içerisinde değilim arkadaşlar. Bakın Sasa'yı ben analiz yap, analiz ettiğimde bakın burası şöyle bakalım arkadaşlar iki bin yedi yılı. iki bin yedi yılından şurası iki bin on bir, şurası iki bin on sekiz, burası iki bin yirmi. Zirvelerini kırdıktan sonra kırıp onaya geliyor ve daha sonra rally hareketi başlıyor ve <clears throat> geçmiş analizimde aynen bu grafik var. Muhtemelen doksanlarda bir analiz yapmıştım. Bu seviyeye kadar yükselişin gel-, devam edeceğini söylemiştim. yüzde yüzlük bir hareket olacağını.
Bakın iki, yaklaşık on beş yıllık kanalı kırdıktan sonra kanalı öbür tarafa katlıyor arkadaşlar. Bakın Türk Hava Yolları'na aynı benzer durum var. Türk Hava Yolları arkadaşlar bakın burası şöyle e, şurada iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi bir yılına üç yıllık bir direnç kırılıyor. Ve şöyle basitçe bir formasyon hedefine baktığımız zaman bak şuradaki sadece formasyon, hiçbir şey yapma, yapmadan aylık bakın arkadaşlar. Yani altmış altı lira hedef gösteriyoruz. Zaten şuradaki formasyon arkadaşlar. Ve ondan sonra enflasyonla beraber, endeksle beraber iki yüz elli fiyatlarına gidiyor. Ee, sadece şurada on dört liradan altmış altı liraya gideceğini görebiliyorsunuz. Onun için grafiklere endeks bazlı, dolar bazlı ve aylık haftalık anlamda bakın. Günlük anlamda yani çorba kazanacağım diye uğraşmayın arkadaşlar. Ee, Uşak hissesi için de söyleyeceklerim bunlar. Ben e, yeni hareketin başladığını düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günler bizi yanıltacak mı? Neler olacak? E, açıklama kısmında Twitter adresim var arkadaşlar. Twitter adresimi açıklama kısmından takip edebilirsiniz. E, bu tarz hisselerin e, yorumları, analizleri gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmında yazmanızı istiyorum. Beğenip, beğenip takip almanızı istiyorum arkadaşlar. E, tabii ki paylaşımlar da yaparsanız birçok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Tekrar sonraki e, yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.